Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar OBS Studio'da şey oynayacağız, Skywars oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak OBS Studio'da. OBS Studio'ya sesim daha iyi gelmesi lazım. Bir de mikrofondan, o yüzden. Şu an hiçbir şey çıkmadı. Şuradan da bir şey çıktıysa sıkıntı diyeceğim de adam yok arkadaşlar. Adam göremedim yani. Göremedim, göremedim. Açıl açıl. Bu arada arkadaşlar sesim çok fena kısık geliyor olabilir. Saat gece 7 geçiyor. Yorgunum, uykuluyum biraz arkadaşlar, o yüzden. Kartopu atıyor lan. Evet, tutturabildi. Neyse arkadaşlar. İkinci elimizi oynayalım. 4 kişilikli bu arkadaşlar, hatırladığım kadarıyla. Bu arada kaç dakikada ölmüşüz? Evet. Bir dakikada ölmüşüz. Çok güzel rekor kurduk. Aferin. Allah'ım. Neyse arkadaşlar. 4 kişiyi de başlayalım. Şöyle koltuğu ayarladım arkadaşlar. Şu chest'e bakalım bakalım. Tık tık tık. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesim böyle bayağı bir kısık kısık geliyor. Şöyle arkadaşlar bloklarımızı koyalım biz. Böyle böyle ama arkadaşlar şöyle çok sinir oldum ya. Bu seferkini kazanacağım lan. Bu seferkini kazanmam lazım. İnşallah kazanırım. Bu seferkini kazanacağım lan. Bu seferkini kazanacağım. Bu seferkini kazanmam lazım arkadaşlar. Yok, bunu da kazanamam. Gemili çünkü. Şu an evet, kaçıncı dakikada? Evet, 2 dakikada arkadaşlar. Buradan ilk kere. Bu arada arkadaşlar ben bayağı bir uykuluyum, o yüzden sesi çok fena kötü geliyor olabilir.
Evet, adam TNT koyacak. Adam zaten değer kılıcı var. Adam dıdıt dırıt. Yapma şimdi yapabiliyorsan. Ne oldu? O. Evet arkadaşlar, bir tanesini öldürdük. Şu an. Bir de bir yapımız var, onu yiyelim. Adam zırhını almak istiyorum ya. Neyse. Arkadaşlar yemin ediyorum var ya, nasıl kurtulduk ya. Bu arada arkadaşlar bu videolar facecam'siz gelecek. Adamın içerisinde adam bir yere doğru ilerlemiş. Şu an az önce ölen adam oydu arkadaşlar. Hop. Hop hop. Evet. Ölmedik biz de. Ha, demir kılıç var arkadaşlar burada. Bir ok var şurada. Zırh mırh ha. Golden Apple falan da çıktı arkadaşlar. Bir tane yedim şöyle. Herkes öldü mü lan burada? Çünkü bayağı bir eşya geliyor arkadaşlar bana. Arkadaşlar Bandicam'den fazla gelmeyecek bu video. Hatta neredeyse hiç gelmeyecek de diyebilirim Bandicam'den. Yorumlarda atabilirsiniz Bandicam'den çok kötü falan arkadaşlar. Burada merdiven var. Bir boşuna çıkıyoruz. Şöyle alalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ve 6 dakika oldu tam. Demir pantolon tamam. Full seti şu an ve 2 kişi var. O adam nerede?
O adam bulmam lazım arkadaşlar. Neden ben demir kılıcı buraya koymuyorum? Şöyle tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Zaten şu an bize P var. Gördüğünüz gibi. Yok, hiçbirine ihtiyacım yok. Adam nerede lan? Şu an adamı X-ray bile göremiyorum. Aha. Adam yok yemin ediyorum. Şöyle. Neredesin lan yazalım. X. Aha, gördün mü? Arkadaşlar şuradan bir şey geçti sanki. Görmedim, adı görünürdü. Arkadaşlar bir şöyle bir yapalım biz. Bir, aha. Aha da gördüm. Aha doğru. Gördüm. Oha. Evet, adam ekli benim gibi aynı. Şöyle arkadaşlar yayımızı kullanalım. Biz o asla oraya kadar yetiştiremeyiz ki arkadaşlar. Adam nereye gitti lan? Bir de su katıyor. Şöyle arkadaşlar. Nerede lan o? He doğru ya. Hackli o.
Arkadaşlar vuramıyoruz yemin ediyorum. Bu arada kaçıncı dakika? Hemen bakayım, aynen 9. dakika. Bir el Skywars bu kadar uzun mu sürür yani? Allah Allah ya. Evet. Ana adam bizi düşürdü. Şöyle biz şöyle 37 blok daha alalım. Aram düşürüyor lan. Bir dakika arkadaşlar. Bu sefer izin vermeyeceğim lan. Yiyorsa vur lan. Yiyorsa vur lan. Vuramıyorsun değil mi? Ben kazandım. Ha, neyse arkadaşlar. Bir Skywars bu kadar uzun oldu. Herkese bay bay. Bana abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.